Evet, şimdi geldik Burçlar dizinin en karmaşık karakterli burçlarından birine, sevgili Başak Burçlarına. Neden mi böyle söylüyorum? Çünkü Başak Burçlarının tam olarak neyi niye yaptıklarını inanın on iki yıllık tecrübeme rağmen ben bile anlayabilmiş değilim. Çünkü Başak insanları çok düzgün tipler gibi görünmelerine rağmen aniden geçirdikleri öfke nöbetleri, huysuz tavırları ve kızgınlıklarıyla, hatta kızgın anda ağza alınmayacak sözleri ve eleştirel yaklaşımlarıyla yahu ben bir hanımefendiyle ya da tam bir beyefendiyle tanışmıştım, bu adam da kim ya da bu kız nereden çıktı demenize neden olabilir. Sevgili Başaklar, sakın bana kızmayın. Bunları niye yaptığınızı da biliyorum. Benim burada sadece yapmaya çalıştığım, eğer Başak Burcu partneriyle çıkan birileri varsa sizi anlamalarına yardımcı olmak. Çünkü sizin bütün bu tavırlarınızın bir nedeni olduğunu ben biliyorum. Şimdi diğer insanların da anlamasını sağlamaya çalışacağım. Başak Burcu için yaşam hepimiz kadar kolay olduğu gibi kolay değildir. Çünkü Başakların gözleri bir X-ray ışını kadar keskindir. Duyguları ve sezgileri çok kuvvetlidir ve sizin her tür hatanızı, her tür yanlış hareketinizi tespit ederler. Bunu tespit etmek istedikleri için yapmazlar. Bu doğalarından gelen bir şeydir. Dolayısıyla da her şeyi gören ve bilen bir insan haliyle karşısındaki insana da bunu söyleyecektir. Eğer kurşun geçirmez bir egonuz yoksa bir Başak Burcu partner sizin için çok yorucu olacaktır. Ama eğer sizi eleştireceğini bilirseniz eleştirilerinden fazla zarar görmezsiniz. Çünkü Cindy Crawford'da olsanız ya da Keanu Reeves hiç şüphesiz sizde eleştirecek bir şey bulacaktır. Siz elinizden geldiğince onun mükemmellik standartlarına göre giyinmeye, onun mükemmellik standartlarına göre kitaplar okumaya veya o mekanlara gitmeye gayret gösterin. Eğer hala size bir şey söylüyorsa tabii hayatım bir dahaki sefere düzeltirim deyin. Özellikle Başak erkeklerinin makyaj konusunda saplantıları vardır. Eğer makyajınızı beğenmezse akşama kadar makyajınızdan bahsedebilir. O bakımdan isterseniz birlikte yaşıyorsanız makyajınızı yaptıktan sonra hayatım güzel olmuş mu? Zannediyorum rujuma şimdi laf söyleyeceksin. İstersen bir an önce söyle de ben şöyle çıkmadan bir düzelteyim deyin. Eğer Başak Burcu bir kızla çıkıyorsanız o kravatınızın durumu da nedir öyle? Mutlaka bir kulp bulmuştur. Eğer sevimli ve sempatik bir Başak'la çıkıyorsanız size bunu en güzel cümlelerle ifade edecektir. Eleştiri her zaman eleştiridir ama güzel paketlenirse sizin de hoşunuza gidebilir. Ama eğer daha huysuz bir Başak'la çıkıyorsanız işte sinemaya gitmeden önceki ya da partiye çıkmadan önceki bütün gününüz mahvoldu.
Bununla yaşamayı öğrenirseniz Başak Burcu'yla da geçinebilirsiniz. Başak Burcu insanları çok seçicidirler ve çok yüksek standartları vardır. Hem kadını hem erkeği yanında kendisinden daha yüksek konumda, daha iyi eğitimli ya da daha güzel ya da daha yakışıklı kişiler bulundurmak isterler. Dolayısıyla da eğer Başak Burcu partnerinizden daha yüksek bir konumda değilseniz, aynen ikizlerde olduğu gibi kendinizi geliştirmeye özel bir gayret sarf etmelisiniz. Başak Burcu insanları bilgi açıdır. Sürekli olarak kendilerini geliştirmek isterler. Sürekli okurlar, yeni kurslara yazılırlar, kişileri taklit ederler. Her zaman bir rol modelleri vardır ve o modelin peşinden giderler. Onları taklit edebilmek için en iyiye doğru hızla ilerlerler. Ve yanlarındaki insanın da en az Başaklar kadar hızla bilgiye doğru ilerlemesi gerekir. Bununla birlikte Başak partneriniz biraz para harcamaktan çekiniyor olabilir. Eğer tutumlu tiplerden hoşlanıyorsanız Başaklarla olun. Başak için parası kıymetlidir. Artı çok titizdir. Sizin en mükemmel dediğiniz ütü Başak için tam bir karmaşa ve dağınıklık abidesi olabilir. Bununla baş edebilecek misiniz? Edebilecekseniz sorun yok. Diyelim ki edemiyorsunuz. Şimdi bu bilgileri aldığınız için görmezden gelin. Çünkü Başak sizi ne kadar eleştirse de eğer sizinle birlikteyse emin olun sizi seviyordur. O kadar karmaşık yapıda insanlar değildir. Duygu durumları neyi neden yaptıkları değişkenlik gösterebilir ama sevgileri değişkenlik göstermez. Çünkü sizi uzun araştırmalardan sonra bulmuşlardır ve dolayısıyla da sizle olmaya devam edeceklerdir. Peki Başak partnerinizden nasıl faydalanabilirsiniz? Onun keskin zekasına güvenin. Sizin için bir planı varsa ne demek istediğini araştırın. Ona bir şey anlattığınızda tüm detaylarıyla aktarın. Çünkü detaycıdır, neyi niye istediğinizi bilmek ister. Tartışmaya mı gireceksiniz? Aman dikkatli olun. Bir Başak Burcu'nun ses tonu ve ciğerlerinin gücü bir koç ve boğa tarafından bile dehşetle izlenebilir. Çünkü onlar genelde sakin görünen tiplerdir ve onlarda o ciğer gücünün bulunduğunu hiç kimse bilmez. Ta ki Başak öfkelenene kadar. Dolayısıyla özgüvenli olun, zarif olun, duygusal tavırlar geliştirin. Ondan çok duygusal sözler beklemeyin. Başaklar mantık insanlarıdır. Karşılarında her zaman mantıklı insanlar görmek isterler. Ama zerafet, argo kullanmayan kişiler Başaklar için bir must'tır. Yani vazgeçilmez bir durumdur. Başak Burcu sevgilinizin giyim zevki tamamen klasiktir. Kendisi genelde klasik takımları veya klasik etekleri seçtiği gibi sizin de aynı şekilde klasik kıyafetler giymenizden yanadır. Eğer siz trendleri herkesten önce takip eden ve olmadık alışkanlıkları olan birisiyseniz Başak'la zaman geçirmemeniz daha iyi olur. Çünkü Başak Burcu insanı ilgisini hemen kaybedecektir.
Bu arada sabahtan beri Başak'ın sizi ne kadar eleştireceğinden bahsediyorum. Ama sakın yanlışlıkla siz onu eleştirmeye kalkmayın. Çünkü ömür boyu bu eleştirinin altından kalkamazsınız. Her zaman için huzursuzluk ortamı doğurur ve söylediğinizi söylediğinize pişman eder. Artı bununla birlikte eğer bir Başak insanına herhangi bir teklifte bulunmayı düşünüyorsanız, bu da yardım teklifi ise, eğer size hayır derse ve bunu yaparken de son derece netse sakın şaşırmayın. Çünkü Başak Burcu insanı her şeyin mükemmelini yaptığını düşünür. Dolayısıyla kendisine bir yardım teklif edilmesini anlayışla karşılamaz. Böyle bir tavır geliştirdiğinde, yahu ben sadece ona yardım etmek istemiştim, benim için de kolay bir şey değildi zaten, niye bana böyle ters davrandı diye düşünüyorsanız bence hiç böyle düşünmeyin. Çünkü Başaklar her şeyi o kadar iyi yaptığından o kadar emindir ki e, yine kendisi yapmak ister. Bunu sakın bireyselleştirmeyin ve kendi üstünüze almayın. Çünkü altında art niyet yoktur. Başak'ın yapısıdır bu. Evet, bu kadar şeyden sonra Başak Burcu'yla anlaşabileceğinizi düşünüyorsanız hepinize mutlu bir hayat diliyorum.